Güney Kamp Outdoor'dan Zühal ben. Hem Antalya'daki mağazamızda hem de web sitemizde Marmot'un uyku tulumu ve çadırlarını satıyoruz. Bugün elimde Marmot'un Trestles Elite Eco otuz modeli var. Bu uyku tulumları kas tüyü dolgulu değil, sentetik dolgulu. Fakat yine Marmot'a özel bir sentetik dolgu bu. Aynı hafifliği hemen hemen yakalıyorlar. Neredeyse bir kilo iki yüz gram kadar uyku tulumları. Oldukça hafif. İki boyu var. Long modeli yüz seksen üç santim boyuna kadar birisi için rahat bir kullanım sağlıyor. Regular modeli de yüz altmış sekiz santime kadar olan biri için rahat bir kullanım sağlıyor. O yüzden alırken bu boyların arasındaki farka dikkat etmenizi öneriyorum. Hem de ağırlıkta ufak da olsa bir farklılık yaratıyor. Şöyle bir göstermem gerekirse gayet güzel tasarlanmış bir uyku tulumu. Derecelerine gelirsek burada yine eksi otuz diye bahsedilen ekstrem sıcaklık. Yani hipotermi geçirmeden eksi otuz derecede bu tulumla hayatta kalabilirsiniz. Gördüğünüz gibi upuzun bir fermuar yapmamışlar. Bir torba gibi uyku tulumunun içine girmeniz gerekiyor ki sıcaklığı en yüksek derecede muhafaza edebilin diye. Her pakette ayrıca bir sıkıştırma çantası bulunuyor. Fakat uyku tulumunu kullanmadığınız zamanlarda saklamanız için büyük saklama filesi oluyor. Dolayısıyla tulum size böyle gelirse, aa bu tulum çok büyükmüş, çok yer kaplar diye düşünmeyin. İçinde ayrıca sıkıştırma torbası mevcut. Özellikle kış dağcılığı yapanlar için önerdiğimiz bir tulum bu. Kışın sırt çantasıyla seyahat eden, yer kaplaması önemli olan motor, bisiklet gibi araçlarla seyahat edenler için oldukça elverişli bir uyku tulumu. Marmot'un diğer ürünlerini de web sitemizden inceleyebilirsiniz.